Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Selma Geçer T R T birinci ünlüsüyle Kars Acil Kuzu Döner'de karşılaştık. Şu an Bedir Altınok abimizle dürüm yiyor, çay içiyorlar.
Evet.
Evet, e, Selma Hanım, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Kars'a gelir gelmez hemen e, acil kuzu dönere geldim hemen. Seni de gördüm Aliş, çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Çok iyi görünüyorsun.
Bir türkü patlatabilir misiniz acaba?
Tabii ki. Hemen patladı. <laughs> Kars'a giderim Kars'a, oy meşeli dağlar, şengülüm döşeli dağlar. Kars'ın yolu yokuştur, oy meşeli dağlar, şengülüm döşeli dağlar. Kars'ın yolu yokuştur, oy meşeli dağlar, şengülüm döşeli dağlar. Herkesi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Acil kuzu döner, Halit Paşa Caddesi
Sağ olun.
Halit Paşa Caddesi.
Caddesi'nde, Kars'ta bekliyoruz.
Ve Aliş. Aliş'i görmeye mutlaka geliyoruz.
Evet.
Aliş'i görmeye mutlaka geliyorsun.
Harikasın Aliş. Kapat oğlum.
Görüşürüz.